Benim babam burada çalışıyor normalde. Akşam bir çatışma çıkıyor.
Ne iş yapıyordu burada?
Babam burada kahyaydı. Burada çalışıyor, oturuyor yalnızken. Burada bir çocuklar, 15-16 yaşlarındaki çocuklar kavgaya tutuşuyorlar. Sonra kavganın sesini duyunca babam buradan bakıyor, şuradan, köşeden. Birbirlerine silah çekiyorlar. 14-15 yaşındaki çocuklar. Silah babama geliyor. Şu anda yaşam mücadelesi veriyor. Bu ülkede adalet yok. Yani 15 yaşındaki çocuğu
Serbest bırakılmış.
Ve serbest bıraktılar. 15 yaşındaki çocukların elinde silah, birbirleriyle kavga ediyorlar. Aynı gün, aldıkları günün ertesi günü babamı şu anda çocukları serbest bıraktılar. Şu an yaşam mücadelesi veriyor. Entübe durumda. Bu ülkede adalet yok. Bu kelime de aslında bir farkına varılması gerekiyor. Bugün benim babamın başına gelen yarın başkasının annesinin, başkasının çocuğunun başına gelebilir. Şu an yaşam mücadelesi veriyor. Yani çok mağdur durumdayız. Ertesi gün çocukların salınmış olması korkunç bir şey.
Burada yaralanan kişi bize yardımcı olan, telefonlara bakan sevdiğimiz bir abimizdi. Olay gecesi aşağıda parkta çocuklar kavga etmişler herhalde, gençler. Daha sonradan kavga buraya kadar gelmiş. Sonradan eli silahlı bir kişi gözüküyor söylenen. O eli silahlı kişiyle aşağıya doğru kavga devam edince bizim arkadaşımız da burada merak edip dışarı çıkıp bakarken seken kurşun arkadaşımıza geliyor. Olay bu.
Neresine yaralanıyor?
Göğsüne geliyor. Durumu iyi değil. Yoğun bakımda, haber bekliyoruz. İnşallah iyi haberler gelecek.
Nasıl gidiyor Sultan Kayığı?
Çok da serin.
Ha, efil efil güzel oldu.
Hem de ne öyle çok kalabalık.
Efe'cim sen de el salla anneciğim.
Falan sallamam.
Salla oluş.